Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden on dokuz Haziran, saatlerimiz on bir kırk beş, pazartesi günündeyiz ve bugün benim dershanemde yaz kampım, yani T Y T kampım başlıyor ve ben de sizlere bu ilk günü vloglamak istedim. Çok ders yoğunluklu bir gün olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ne olacağını da tam olarak bilmiyorum ama geçenlerde T Y T sınavına girdim. E, hatta story'de falan da paylaştım. Beni eğer ki Instagram hesabımdan takip etmiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Şuraya koyacağım, aşağıda linkini de koyacağım. Orada her şeyi an ve an paylaşıyorum. Böyle geç haberiniz olmamış olur. Ve orada T Y T sınavımızı çözdük ve yani ortalama geçti hepimizin. Düşündüğümüzden ne çok daha iyiydi ne çok daha kötü olan bir sınavdı. Ve bugün de yaz kursu var. O yüzden şimdi hemen birkaç dakika çıkmam gerektiği için hemen bir kaşlarımı tarayıp yüzümü nemlendirip hemen hemen çıkıyorum. Sonra da orada zaten arkadaşlarımla e, konuşurken biraz yaz tatili planlarımızdan bahsetmeyi düşünüyorum ki ben bu videoyu yaz tatili planlarımı attıktan sonra atacağım büyük ihtimalle. Onu da şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz. Genel detaylı olarak yaptığım bütün T Y T planlarımı o videoda söylüyor olacağım zaten. Onu da şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz. Bu videoda ya ondan bir sonra ya da ondan iki sonra gelecektir diye düşünüyorum. Planlarıma eğer ki tam olarak uyarsa arkadaşlarımın neler yapacağını, planlarını da zaten orada konuşuyor oluruz. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım.
말해봐 yeah 느껴봐 ooh, Take him to the sky. You know I hype your boy. 눈을 감아 말해봐 yeah 느껴봐 ooh, Take him to the sky. You know I.
Dur. Burası en iyi sınıf mı?
Aa, en iyi değil lan.
Üçüncü kat on üçüncü derslik. on ikinci sınıf olarak bu merdivenlerden ilk çıkışımız arkadaşlar. Zeynep üzülme. Bir dahakine bir hafta zaten bir hafta ayrı kalacağız. Sonra hemen yanımıza geri geleceksin. Yeni sınıfımız hayırlı olsun Betül'cüm. Alo, ilk sınıftayım. dört bin yüz bir. İlk defa dörtlüleri geçtik. Şimdi geldik dershaneye. Artık on ikinci sınıfız. Ve bunun için çok heyecanlıyız. Stresli değiliz, her şeyi halledeceğiz. Ve bu yaz neler yapacağız biliyor musunuz? Diğer kızlar da gelince daha detaylı konuşuruz ama biz bayağı köpek gibi çalışacağız bu yaz ya. Vallahi buluşacağız sürekli kütüphanede. Köpek gibi çalışacağız. Planımız bu. İnşallah halledeceğiz. Betül ile Hüsna'nın on birinci sınıftan kalan çark çevirme meselesi var. O yüzden çark çevirmeleri lazım. Şimdi T Y T kampındayız ya. Bu yaz neler yapmayı düşünüyorsunuz onu anlatın. Bir de bir de dershane beleş kek verdi.
Gezeceğim. Full gezeceğim.
<laughs> Yedin mi? Şimdi yaz için olan planlarınızı anlatın biraz.
Ben full gezeceğim. Kek verdiler.
Bize... Aa!
Neden kakao olmuyor?
Senin için Hayır, kakaolu severim ben.
Bizimki daha güzel. Ben onu da seviyorum. Ben hepsini seviyorum.
Neyse yaz planlarınızı anlatın hadi. Hüsna başlıyoruz sen.
Ben köye gideceğim.
Tamam. Köye git. Ne yapacaksın? Köyde ders çalışacaksın tabii beş saat.
Hayır, kanyon gezeceğim. Kanyon kanyon.
Full gezeceğim. Çok gezeceğim.
Sonra?
Yani e, sonra ama İstanbul dışı da olur. İstanbul içi de gezerim yani. Zaten sanki gezmiyorum.
Bardak.
Hayır. Ders anlamında e, T Y T'de feni bitirmeye çalışabilirim. Bir de matematik.
Bir tane olmuş.
Sosyal sona kalsın.
Boş ver tamam. Kaç net yaparak geldiniz? Şimdi ilk sınıftayız ama.
elli bir.
Çok iyi.
Hiç sorma biliyor musun?
<laughs> Senin yaz için planların neler?
Benim yaz planlarım kesinlikle T Y T kasmak. Zaten hiçbir yere gidip gezmeyeceğim.
Ben sadece çalışacağım. Ama
Betül, bir dakika şuna dipnot girmem lazım. Betül bugünden itibaren çalışmaya başladı. Kütüphaneye gittim bugün. Yani ben gitmedim.
Ben Temmuz'da başlayacağım.
Ben gitmedim. O.
Kaçta? Temmuz'da başlayacağım.
Ben de.
on falan, dokuz on geçiyor.
Kütüphanedeydi bugün Betül.
Zeynep senin kaçtı netin?
Eşit ağırlık rakipleriniz çalışıyor.
yirmi.
Biz hariç Betül çalışıyor. E, tamam yaz planları.
Niye çalışıyorum?
Hani neler çalışıyorsun?
Çünkü kırk üç net yaptım.
Hayır ama bir şey diyeceğim, zordu. Hadi gelin.
Evet. Ben bir dakika. Ben kaç net yaptım? Ben kırk beş mi yaptım?
Ya.
Ben kaç yaptım?
Nereye yaptım? İzleyeceğiz şimdi. elli, kırk dokuz yaptım.
kırk beş mi kırk dokuz mu ne yaptım?
kırk dokuz, kırk dokuz.
Köpek gibi çalışacağız. Halledeceğiz.
Evet.
Hepimiz burada bakın, hepimiz derece öğrencisi.
Bu arada kütüphane bomboştu. Gelmeyin yani, gelmeseniz.
Ha bak bir dakika, bu grupla bir dakika.
Derece geliyor.
Bu grup, evet derece geliyor. Bu grupla yazın kütüphaneye gidip ders çalışacağız.
Full.
Full. Tamam, video izleyelim.
Video izletiyoruz. altmış net bekliyorum. Oha. Ben altmış soru çözdüm.
Ben kaç dedim acaba?
Ama büyük ihtimalle elli iki net falan çıkacak. Buraya koyuyoruz. Buraya koyalım. Evet. Kaç net bekliyorsun? Hayır. Hayır. Tahmin. Tahmin, tahmin. kırk. kırk. Tamam. Buraya koyduk gerçeğini. Zeynep.
Benim de otuz kırk civarında gelir herhalde.
otuz kırk mı? Daha ortalama. otuz beş diyoruz o zaman.
otuz beş.
Tamam. otuz beş. Yükselmiş bayağı.
You like a pretty boy with a pretty voice who's trying to sell you something.
Neyse, Hindistan cevizliği deneyeceğiz şimdi. Tadım testi. Bu yaz var ya, kütüphaneye gideceğiz sürekli. Sürekli kütüphanedeyiz.
Ben yol gitmeyi hiç sevmiyorum. Yakın olan yere.
Bu grupla kütüphane vlog istiyorsanız aşağıya kalp bırakın. Siz de istiyorsunuz çünkü.
Evet, sürekli yaz.
Sizin dersiniz ne? Allah kolaylık versin.
Çalışmak sizin için oldu. Bir döneme başladığımızda boş
Hocam, vlogta çıkmak istemiyorsanız çıkın. Vlog çekiyoruz.
Hocam vlog çekiyor.
Vlog ne oluyor bilmiyorum ki.
YouTube'da video.
Hocam inşallah bozuk değildir ve kitapta durmuyordur sürekli.
<laughs> E dönüyor işte Betül.
Şu ağzınıza bir tane yapıştırsam rahatlayacağım.
Hızlı çevir. Bu ne ya? Bu ne?
Bayağı zorlanmış.
Evet hocam.
Tekrar kabul et.
Bir daha hocam.
Hocam bozuk gerçekten bu ya.
Çok hızlı çevir. Kır zaten kırık.
Ya vloga koyacak güzel bir şey çekelim bari.
Hocam kaç takipçisi var? elli bin.
Hocam bakın.
Diyeyim YouTube'da paylaştıracağız falan filan.
Evet hocam.
Hocam vallahi çok izliyor.
Reklam yapacağım.
Ben de ünlü olacak mıyım peki?
<laughs> Hocam bakın. Bak konuşacaksınız buraya kendiniz.
Merhaba. Orta Doğu'nun ve Balkanların en yakışıklı rehberi. Meşhur et de yolumuzu bulalım da. Gelin rehberliğin dibine vuralım o zaman.
Aynen hocam. Bravo.
Aa, evet hocam.
<laughs> Havada çevir.
And the music is right, she might let you stay, but just for the night. And if she grabs for your hands and drags you along, she might wanna kiss.